Hepinize merhaba arkadaşlar.
Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün oynuyoruz Mert. Gerçek hayatta bir şey oynuyoruz bugün.
Arkadaşlar gerçek hayatta Rocket League oynamaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, bakın şu arabalar var. Ben kaleciyim.
Arabalar var. Kuzey kaleci olacak arkadaşlar.
Kay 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 yaptık arkadaşlar. Hemen bir örnek göstereyim.
Onlarla da kale yaptık.
Bak hemen şu çek şöyle. Ben böyle
Arkadaşlar şimdi benim arabam bu.
Benim arabam bu mavi Honda Civic galiba.
Arkadaşlar atıyorum görüyorsunuz ya.
Evet.
Dur Kuzey azıcık çekil.
Tamam. Bakın arkadaşlar.
Rocket League oynayacağız. Kaykaylarla kale yapacağız arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, kaya görüyor musunuz bilmiyorum ama.
Şu böyle kaykaylardan kale var ya arkadaşlar işte.
Bak şuradan şuraya bakın.
Böyle. Şimdi top burada ya arkadaşlar. Arabalarla da ona vuruyoruz.
Bakın arkadaşlar, bak kalecim o bana şut çekiyor.
Ben de Kuzey'e şut çekiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hadi yapalım.
Bak goller mesela arkadaşlar.
Gol oldu arkadaşlar mesela. Hadi Kuzey.
Hadi. Açın bunu merak etmeyin, unutmayın. Bu video biraz kötü olabilir ama.
Ama yine de eğlenceli olabilir.
Evet arkadaşlar.
Vurdum.
Dışarı çıktı, duvardan sekti.
Duvardan sekti, vurdum. Ve kaleci çok iyi kurtardı.
Oo.
Vurdu.
Araba gitti arkadaşlar.
Araba gitti. Vurdum. Ve kaleci çok güzel kurtardı arkadaşlar.
Evet. Oo.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, hepsi unutmayın. Hepsi unutmazsanız çok süpersiniz.
Ve yine olmadı arkadaşlar. Vurdum.
Vuramadım.
Vurdum. Ve destansı kurtarış.
Top olduğu yerde kaydı.
Destansı kurtarış arkadaşlar.
Top duvardan sekti.
Vurdum.
Direkten.
Direkten döndü arkadaşlar.
Aa, gol oldu.
Evet arkadaşlar, bu videodan sonra Brawl Stars videosu gelebilir.
Evet arkadaşlar, hemen takipte olun, bildirimleri açın.
Arkadaşlar bu arada neredeyiz diye sorarsanız benim anneannemdeyim.
Evet arkadaşlar.
Kuzey'in de teyzesi oluyor.
Yok.
Ay teyzesi diyormuşum. Neyin oluyor Kuzey senin?
Bilmiyorum ki. Anneannemin kardeşi işte. Anneannemin ablası.
Anneannenin kardeşi oluyor.
Ablası.
Onun gibi bir şey arkadaşlar. Ben de tam bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, Mert artık bizde kalmayacak. Mert de video artık gelmeyecek. Bu bizim Mert'le son videomuz olabilir.
Hayır, Brawl Stars videosu da çekeceğiz ya Kuzey.
Arkadaşlar. Ama belki çekeceğiz ya.
Evet, belki onda da çekebiliriz.
Bu bizim Mert son videomuz olabilir arkadaşlar. Yani her an. Ben artık Mert oynadığımız oyunu tek başıma oynayacağım. Hırsız kardeşi oynamam ama.
Vurdum.
Yok hadi falan.
Ama olmadı. Vurdum. Vurdum.
Vurdum.
Aa, gol.
Ve gol attım.
Gol.
Kuzey açıktı.
Son şut.
Arkadaşlar vuruyorum. Vurdum.
Araba gitti.
Ama olmadı. Vurdum arkadaşlar ama yine olmadı. Bu bence olacak. Vurdum.
Top duvardan sekti.
Duvardan sekti. Geldi. Vurdum ve gol.
Gol. Artık arkadaşlar Mert şut çekiyor. Ben kaleciyim.
Arkadaşlar Kuzey yanlış söyledi.
<laughs> Hadi. Ha, çekiyor. Vurdum.
Kaleci kurtardı.
Kurtarış.
Vurdum.
Vurdum. Gol.
Aa, ve Kuzey gol attı arkadaşlar.
Gol attım arkadaşlar. Gidiyor, gidiyor. Vurdum. Duvarda sekti.
Duvardan sekti.
Vurdum.
Destansı kurtarış.
Ne zaman kurtarış mı?
Evet, destansı kurtarış yaptım arkadaşlar. Vurdu.
Gidiyor.
Vurdu. Ah.
Top gidiyor.
Bu kadar sert vurma.
Uzaktan şut çekiyorum. Uzaklardan bir şut.
Sert çekme.
Niye? Sen çekiyorsun.
Acıyor. Allah kaleye uçtu arkadaşlar.
Ben elini tutmayacağım. Arabayı tutacağım. Top duvardan sekti.
Olmadı. Vurdu.
Gol.
Gol attı arkadaşlar Kuzey.
Hadi.
Vurdum. Kaleci kurtardı.
Oo. Aşırı güzel şut çektim.
Kuzey vurdu.
Direkten gol mü?
Direkten gol oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Vurduk.
Gidiyor.
Gidiyor. Vurdu. Gol attı arkadaşlar Kuzey.
Gol. Arabam var Mert. Bu şekilde tık. Aşağı gerçek hayatta Rocket League oynuyoruz. Vurdum.
Vurdu.
Gol. Geçmiş.
Kuzey gol attı. Vurdu.
Geçmiş şut.
O direkt bence.
O değil mi? Oğlum da diğerine görsün.
Direkt direkt. Vurdu.
Oo, direkten dışarı çıktı.
Duvardan sekti. Vurdu.
Ne duvardan sekti?
Duvardan sekti. Vurdum.
Kurtarış.
Kurtarış dedi. Vurdum.
Ne duvardan sekti?
Duvardan sekti. Vurdu.
Bir de kurtarış.
Yine kurtarış. Vurdu.
Ve gol.
Ve gol attı.
Bu sefer gol arkadaşlar. Hadi. Mert çek. O direkten döndü.
Vurdum ve direkten arkadaşlar.
Direkten gönder topu.
Direkten arkadaşlar.
Direkten arkadaşlar.
Vurdu.
Çok güzel.
Ay, çok güzel vurdu Kuzey.
Hadi sana tane çekiyorum Mert. Gel.
Çek.
Arabaya gel.
Kuzey Vurdu. Duvardan sekti.
Duvardan sekti. Ne vurdu? Kurtarış.
Kurtarış. Vurdu.
Destansı
Destansı kurtarış. Vurdu.
Kurtarış.
Destansı kurtarış.
Vurdu.
Duvardan. Allah. Dur Kuzey, ben şu kaleyi ayarlayayım ha. Vurdu. Destansı kurtarış. Vurdu.
Gol. Evet, gol oldu. Çekiyorum.
Gol oldu. Vurdu. Gol attı.
Vurdu.
Vurdu. Ve dışarı çıktı top.
Evet.
Duvardan sekti.
Vurdu.
Duvardan sekti. Vurdu. Duvardan sekti. Ay, ay Ve gol.
Gol. Evet Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu bizim son videomuz olabilir. Videonun değerini bilin arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.